Başkanımıza güçlü alkışlarla hoş geldin diyoruz.
Ee, geçen haftanın en önemli etkinliği bildiğiniz gibi e, iki değerli liderimizin Çukurova'mızı, Adana'mızı şereflendirmesi oldu. Onlara sizlerin huzurunuzda bir kez daha teşekkür ediyorum. Gerçekten Türkiye'nin geleceğinde, bugününde de geleceğinde de çok aktif, çok önemli görevler üstlenmesini beklediğimiz, şu anda da önemli görevler ifa eden Ana Muhalefet Partisi lideri Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve Millet İttifakı'nın ortaklarından İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener Adana'mızı şereflendirdiler, sağ olsunlar. Sekiz buçuk yılda sekizinci toplu açılış ve toplu temel atma törenimize onur verdiler. E, tabii orada emek harcayan, katkı sunan başkan yardımcılarımız, ilgili müdürlerimiz, bürokratlarımız ve tüm emekçi kardeşlerimize, belediyemizin tüm çalışanlarına ayrı ayrı bir kez daha teşekkür ediyorum. Ağaç dalıyla gürler. Gerçekten o gün çok önemli bir sınavdan alnımızın akıyla hep beraber çıktık. Bu anlamda ben hem Çukurovalılara, oraya gelip katkı sunan, bizi yalnız bırakmayan, hem birebir dostlarımıza ve tüm personellerimize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki beraberiz, iyi ki beraber yol yürüyoruz. Uluslararası Çukurova Karikatür Festivali. Bunun e, tabii pandemi yüzünden ara verdiğimiz yıllar hariç bu sene beşincisini gerçekleştiriyoruz. İyice şey, ha, buradan tabii daha net gösterebiliriz. Beşinci Uluslararası e, Çukurova Karikatür Festivali yirmi beş yirmi altı Kasım iki bin yirmi iki tarihinde e, içinde bulunduğumuz Orhan Kemal Kültür Merkezimizde başlayacak. Açılış saati on üç. Geçtiğimiz yıllarda da Cuma'ya denk geldiği için tabii bu salon o anda başka şeyler için e, kullanılacağı için önümüzdeki hafta halk günümüz olmayacak. Yani bilginiz olsun. Bu sebeple olmayacak. Karikatür Festivalimizin startını önümüzdeki hafta Cuma günü saat on üçte burada hep beraber yapacağız. E, tabii halk günü yok ama gene de ben burada olacağım. Gelin burada varsa bir sorunuz beni burada <laughs> bulursunuz. Açılışa bütün hemşehrilerimizi e, buradan davet ediyorum.
Üstünden de üç ama e, acaba var mıdır diye düşünmeyin. Çünkü olağan dışı bir şey olursa zaten ben ya bir önceki hafta ilan edeceğim bir durum vardır yapmamıza, öyle söyleyeyim. O sebeple yapmamışızdır. Bunu bilin istiyorum. Yoksa ya şimdi bugünlerde ayrı bir yoğunluğumuz var. Hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Çünkü yılda.